MehmetOzcan kanalına hoş geldiniz. Galatasaray 1, Beşiktaş 1. Derbi Rams Park takip ettim. Videoyu şimdi eve dönüp sakin kafayla kısa bir maç değerlendirmesi. Liverpool maçının ardından sizlerle olamadım. A Spor yayınları diyebiliriz ve açıkçası Liverpool maçının ardından bu maç öncesi tahminim beraberlikti. Bunun nedeni Liverpool maçı biter bitmez sorduğumda Okan Hoca kolay kolay kazanan kadroyu değiştirmez cevabını almıştım. Nitekim aynı oyuncu grubunun Beşiktaş derbisine başlayacağını biliyordum. Bu ister istemez fiziksel bir yorgunluk yapabilir. Arttı Beşiktaş'ta daha hırslı bu maça hazırlandı. Çünkü bugünkü olası mağlubiyet Beşiktaş'ın sezona havlu atması demekti ki nitekim arada şu an 9 puan fark var. Bir maç eksi var Beşiktaş'ın, bir Konya deplasmanında oynamadı ama ben yani o Konya'dan galibiyete döndüğünü düşünelim. Beşiktaş'la Galatasaray arasındaki bu 6 puan fark kolay kolay kapanmaz. O yüzden de bu maç belki de Beşiktaş'ın son şansıydı. Bu noktada da Galatasaray'ı zorlamasını bekliyorum. Nitekim 11-11 bölümde öne geçti Beşiktaş. Onun öncesi duran topta Emirhan'ın pozisyonu vardı. Kırmızı kart. Kırmızı karttan sonra bence 11-10 oyun iyi oynamadı Beşiktaş ve bugün Galatasaray belki de bu sonucu maçı izlemeseniz 2 puan kaybetti olarak yorumlardık ama ben bugün karamsar bir giriş yapmadım. Bunun nedeni Galatasaray bugün 1 puan kazandı ve işin bir de ben psikolojik böyle detaylara takılırım. Ne olursa olsun bir büyük kulüple oynuyorsunuz. 7'de 7 ile geliyorsunuz. O seriler bu tip büyük maçlarda bitmeye aday. Mağlubiyet de olabilirdi ki RafaSilva bence atabilirdi o pozisyonu. Ve bu şartlarda Galatasaray açısından 2 puan kaybedilmedi, 1 puan kazanıldı olarak yorumluyorum. Evet, bireysel performansta kötü oynayan oyuncular var. Başta BarisAlper olmak üzere ama nihayetinde Liverpool, Beşiktaş, Galatasaray Ekim ayına kendisini güzel pozisyonda attı. Yani bana sezon başı arkadaşlar 8 maç, 7 galibiyet, 1 beraberlikle milli araya giriyorsun. Şampiyonlar Ligi'nde de bu fikstürde 2 maç sonunda 3 puanım var. Ben direkt bu senaryoyu kabul ederdim. O yüzden de biraz skor odaklı belki şu an değerlendiriyorum. Oyunu konuşmak gerek. Başlayalım. Önce maç öncesi bir paylaşım yaptım. Burada Icardi'ye hedef göstermek değildi niyetim ama nihayetinde Sane gibi bir oyuncu 2 maçtır yedek kalmasına rağmen takım ısınmaya çıkıyorsa Icardi'nin ısınmaya çıkması gerek. Evet, yedek kalmayı sevmiyor Icardi. Frankfurt maçı bir memnuniyetsizliği net şekilde hocanın yüzüne de dile getirdi. Ben şunu çok net biliyorum. Ghezzal'la yaşadığı sakatlığın ardından Icardi hem o dönem futbol şube sorumlusuydu Erden Timur hem de Okan Hoca ben 90 dakika sahada kalmak istiyorum demişti ve o periyoda açın bakın 13-14 maç sadece penaltı dışında skor katkısı yoktu Icardi'nin, kötü oynuyordu. Bir Bayern maçı vardır 75'te kenara geldi. Hep 90 dakika hep oynamak istiyor ama şu anki fizik yapısı oyuna girdikten sonra da gördük. Bu seviye maçlar asla 11 olmaz şu haliyle. Avrupa'da olmaz. Okan Hoca'nın bu noktada Icardi'yi 11 kullanmamasını doğru buluyorum. Artı bir de işte Okan Hoca'nın işi oyuncuları idare etmek, yönetebilmek. Belki de Olası Icardi'nin memnuniyetsizliğini çekmek istemedi Okan Hoca. Kazanan 11 ile devam etti. Hiçbir oyuncuyu değiştirmedi. Bir oyuncu ayrımı yapmadı. Ama maç başlangıç planında da gördük. Yorgunluk göze çarpıyordu. Yani Galatasaray kolay hücumlara çıkamadı. Beşiktaş nispeten dersinde çalışmış diyebiliriz bu anlamda ve Barış Alper'in yapmadığı savunma takibi ilk golde. Orkun uçtuğunu Abraham tamamladı. Bu bir handikap. Emirhan geçen sezonda ben Osimhen gol atmasına rağmen Osimhen'e karşı performansını beğenmiştim. Bugün de oyundan çıkana kadar Emirhan'ın performansını beğendim Beşiktaş'ta. Şimdi Barış kötü günündeydi. Hücum hattını tekrar değerlendireceksek Osimhen çabaladı. Taraftarı da işin içine katmaya çalıştı. Rakibe tartıştı. Osimhen'in enerjisini seviyorum ama tabii iyi bir maç çıkarttı. Yani bugün bireysel bazlı gideceksek Torreira çok iyiydi. İlk golde kendini bence kolay bırakmasına rağmen beraberlik golünde o hatasını telafi etti. Artı onun öncesi şut denemesi, önde baskısı. Bugün Galatasaray berabere kaldıysa tabii ki bir numaraya Torreira'yı yazacağım. Keza İlkayGundogan yine o da çabaladı, uğraştı. Biraz 10 kişi kaldıktan sonra pozisyonu değişti. Keza Lemina iyi başlamadığı maçta bence stopere geçtikten sonra gayet iyiydi. Tek hatası 1-1 iken sonlara doğru Rafa Silva'nın atamadığı pozisyonda orada oyuncu takibini yapmaması diyebiliriz. Ben derbilerde her zaman psikolojik detaylara takılırım. Rafa Silva'nın pozisyon mesela bir Fenerbahçe maçı olsaydı bu maç o pozisyon bence gol olurdu. Yani Galatasaray'ın derbilerde bence Fenerbahçe maçlarında olmayan futbol şansı Beşiktaş maçlarında oluyor. Bugün de tekrar söylüyorum 10 kişi kaldı, geri düştü. Burada biraz tabii Sergen Hoca da yazar. 11'e 10 oyunu bence Beşiktaş daha doğru oynamalıydı. Beşiktaş'ta Ndidi'yi maçın başından beri çok beğendiğimi söyleyeyim. Anladığım kadarıyla biraz idare ederek oynamaya çalıştı. Çünkü bir pozisyon sakatlandığını hatırlıyorum. Golde hatalıydı çok net şekilde. Savunmasında Emirhan'ı beğendim. Gökhan Saz daha iyiydi BarisAlper karşısında. Jurasek bence hani bu seviyeler için soru işareti olan bir oyuncu. Hele ki sonda bindirmesi Beşiktaş'ın son atağından etti topla avuta çıkarak. Orta sahasında Orkun ortalama diyelim. RafaSilva o pozisyon kaçmaz ama bütün pozisyonlar da var. Gol pozisyonu olsun, işte kırmızı kart pozisyonu ki kırmızı kart bir anlamda Beşiktaş adına olumlu bir kırılma anı olacaktı ama ikinci yarı Beşiktaş bunu değerlendiremedi. Yine Sanchez'e karşı driblingle uzayıp gitti RafaSilva. Yani yeri gelmişken de söyleyeyim, Galatasaray çok net şekilde 2024 yazında RafaSilva ile ilgilenmişti. O dönem için maliyeti 3 yıl için 40 milyon euro bir beklentisi vardı Rafa Silva'nın. Bildiğim kadarıyla da zaten 30 milyon euroya 3 yıllık Beşiktaş'la anlaşma sağlamıştı. Galatasaray o dönem için Icardi'ydi tavan ücret. O yüzden de RafaSilva için çok pazarlığa girişmemişti ama değerli bir oyuncu. O golü kaçırmaması gerek ama yine oyun içinde görüyorsunuz yani hakikaten benim beğendiğim tarz bir oyuncu. Ön tarafa geleceksek Abraham vardı. Yine aynı şekilde El Bilal Toure. El Bilal Toure de bu ligde iş yapabilir bence o size ile kenarlarda. Tekrar Galatasaray'a dönecek olursak Ugurcan iyi bir maç çıkarttı.
Birkaç pozisyon var. Dandun vurabilirdi, vurmadı. Topun Galatasaray'da kalmasını sağladı. Bu önemli. Artı 1-1'den sonra out atışları olsun, faul atışları olsun oyunu iyi soğuttu. Profesyonelce yaptı bunu ki Liverpool maçında da aynısını yapmıştı. Savunma hattına geleceksek Sanchez bir tane o duran top sanki iyi pozisyon gibiydi benim tribünden gördüm. Tekrarını izleyemedim. Sanırım Abdülkerim aşırttı. Orada Sanchez kafayı vurdu diye gördüm. Kırmızı kart biraz bile bile lades oldu. Artı sanırım Singo'nun sakatlandığı pozisyonda kötü bir pas attı Singo'ya. Singo'nun sakatlanması biraz oyun planlarını bozdu ama tekrar söylüyorum, yani Liverpool maçı planında sağ bek Singo, sol bek Jakobs tamam ama sanki böyle hani Galatasaray'ın 50 bin taraftar var. Beşiktaş'ı yenmesini istiyor taraftarı doğal olarak. Daha ofans oyunu bekleniyor. Yani Liverpool maçı beraberlik kötü sonuç olmaz. Bugün de beraberlik şu şartlarda kötü sonuç. Yani maç öncesi herhalde Galatasaray taraftarının oyuncusuna beraberlik kabul mü sorusunu sorsanız çoğunluk hayır derdi. O yüzden de orada sağ bek Singo, sol bek Jakobs doğru bir ikili gelmedi bana. Oyun akmadı başlangıç planında. Orta sahaya gelmişken tekrar Torreira'yı övmek istiyorum. Hakikaten çok iyi iş çıkartıyor. 10 resmi maç geride kaldı. 8'lik artı 2 Avrupa. Bu 10 maçın tamamında ilk 11 çıkan tek oyuncu 2 kişilik oynuyor ve ben kendi adıma söyleyeyim, hani böyle hep UEFA kadrosu gibi kadro gelmez diyoruz ya. Ben Torreira gibi ön libero görmedim. Melo dahil bu takımın olmazsa olmazı. İlkay oyun aklı, gol atmasına sevindim. O enerjisini seviyorum İlkay'ın ki Sara'nın bu kadar düştüğü noktada İlkay hamlesinin değerini görüyoruz. Gelelim hücum hattına. BarisAlper bugün kötü oynadığı için söylemiyorum. Ben dilim döndüğünce böyle gerçekçi yaklaşmaya çalıştım. Yani 35 milyon euro da kötü teklif değildi. Yani 50 milyon euro değil. Türkiye'de Osimhen dışında 50 milyon euro edecek bir oyuncu yok. Bunu Barış da söylüyor bu arada. 50 milyon euroluk oyuncu olmadı, o da farkında. Ve yani Galatasaray çok pazarlığa kapalı davrandı. Bence satması gerekti 40 milyon euro. Bir daha o teklifin Şampiyon Ligi performansı olsun diyeceğiz. Bu sefer de Avrupa'dan o takımlar şu anki Barış'ın Galatasaray'la imzaladığı sözleşme, ki bunu haberleştirdim. Doğru olduğunu da biliyorum. 200 milyon TL artı bonuslar. O rakamları Avrupa'da Premier Lig'de kazanabileceğini düşünmüyorum. Yani Avrupalılar biraz daha paket olarak yaklaşıyor. İşte Sacha Boey Galatasaray'daki ücreti yüksekti. Bonservis de iyi oldu. Ücretini de katlayarak gitmiş oldu Bayern Münih'e. Barış konusunda süreç çok doğru yönetilmedi. Yani hem orada işte Barış da tabii buralarda çok bu noktalarda hatalı, idmana çıkmaması, ekran karartması vesaire ama yani biraz sözleşmede bu noktada ödül gibi oldu. Liverpool maçı çok iyiydi. Bugün de bir o kadar kötüydü. Yapmadığı savunma yardımı diyebiliriz. Üstüne hücumda biraz fazla bireysellik ve doğru kararları verememesi. Yunus o da yani 10 kişi Galatasaray erken kalınca neredeyse işte 65 dakika 10 kişi oynamış oldu Galatasaray uzatmalarla birlikte. Osimhen'in çabasından gayet memnunum.
Diyelim böyle maçla ilgili detayları düşünüyorum. Yani işte 0-0'lık bölüm bir duran top Emirhan'la başladı. Sonrasında golü erken buldu zaten Beşiktaş. Ardından hani Galatasaray'ın öyle çok bir duran top var. Barış'ın bir çaprazdan şutu var. Yani bence Rafa Silva'nın kazandırdığı kırmızı kart diyebiliriz takımın orada. O frikik de kritik noktadan da Beşiktaş iyi kullanmadı. Ndidi'yi iyi bulmadım. Onu net şekilde ifade edeyim Beşiktaş özelinde ama evet yani SergenYalcin'in futbolculuğundaki özgüveni teknik adamlıkta da görüyoruz. Yani takımını iyi hazırlamış ama tabii şunu da söyleyeyim, 11'e 10'da Beşiktaş'ın 2'yi bulacak bir oyun formatıyla ikinci yarı sahada olması gerekti. Galatasaray bence beraberlik golünün her ne kadar Beşiktaş hatasından bir beraberlik gelse de sinyallerini vermişti. Torreira ile zorlamaya başlamıştı. Diyelim birbirinin ardından da oyunu iyi soğuttu Galatasaray. Sonda Sane ve İcardi girdi. İlk kez Aslantepe'de Sane'ye olumsuz tepki gördüm. Sanırım solda bir pozisyonda Juresek'le orada kaptırdığı basit pas hatasının ardından ama olur. Biraz daha yani ben Miller'e de bunları haberleştireceğim. Icardi'nin durumunu, Sané'nin durumunu. Bugün biraz maçta kalmak istiyorum. Ne olursa olsun Liverpool galibiyeti, Beşiktaş beraberliği, lig ve Avrupa'daki pozisyondan takımın ben şahsen memnunum. Oyundan tabii ki oyun daha iyi olmalı. Bireysel dediğim gibi hatalar var diyelim. Yani evet 11 değişebilirdi belki işte savunmada ErenElmali yapabilirdiniz Jakobs yerine. Keza hani Singo'da bu risk varsa Sallai ile başlayabilirdiniz. Ortada Gabriel Sara diyeceğim. Çok düşmüş. Yine aynısını Sane ve İcardi için diyorum. Yani Okan Hoca'yı şu noktada çok da eleştiremiyorum aslında. Ne olursa olsun Ekim ayına iyi pozisyonda girdi Galatasaray. Bu da kötünün iyisi oldu diyelim ve şimdiden herkese iyi pazarlar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.